Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Ligimizde oynayan en yetenekli yabancı ve Türk futbolcu kim? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Inter'de takımda düşünülmeyen Alexis Sanchez'in yeni durağı belli olmak üzere. Fransa ekibi Marsilya'nın Şili oyuncu için Inter'le görüşmelerde bulunduğu ve transferin yakın olduğu aktarıldı. Inter'de forma şansı bulmasının zor olduğunu farkında olan Sanchez'in de Marsilya'ya sıcak baktığı ancak transferi için maaşında indirim yapması gerektiği belirtildi. İtalyan ekibi Inter'le bir yıl daha sözleşmesi bulunan 33 yaşındaki oyuncu geçtiğimiz sezon İtalyan ekibinde 39 maçta 9 gol atarken 4 asist yapmayı başardı. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Liverpool'da forma giyen 30 yaşındaki Brezilyalı oyuncu Firmino için Juventus'un teklifte bulunduğu öne sürüldü. Ada basına göre Juve, Roberto Firmino için Liverpool'a 23 milyon euroluk bir teklifte bulundu. Ancak İngiliz ekibi bu teklifi kabul etmedi. Buna rağmen Liverpool'a yeni bir teklif sunmaya hazırlanan Juventus'un İngiliz ekibiyle anlaşması halinde Firmino'nun da bu teklife sıcak bakacağı ifade edildi. Haberde Roberto Firmino'yu Roma'ya transfer olan Dybala'nın yerine düşünen Juve'nin bu transfer için yaklaşık 30 milyon euroyu gözden çıkarabileceği ve oyuncunun sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldığı için makul bir teklife Liverpool'un da sıcak bakacağı yazıldı. 30 yaşındaki Firmino geçtiğimiz sezon 35 maçta 11 gol atarken 5 asist yaptı. Arsenal Sportif Direktörü Edu, Fransa Lig 1 ekiplerinden Lyon'da forma giyen 24 yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu Lucas Paqueta hakkında konuştu. Ülke basınından TNT Sports'a konuşan Edu, "Lucas'ı beğeniyorum. Çok uzun zamandır onun hayranıyım. Geçtiğimiz sezon harika bir performans gösterdi ve Fransa Ligi'nin en iyi oyuncularından biri olduğunu söyledi." Paqueta ile ilgili bir transfer girişimlerinin olup olmadığı sorusunu yanıtlayan Edu, "Hayır, şimdilik sadece ona hayranlık duyuyorum. Lucas harika bir oyuncu ancak şu an takımımızda onun bölgesinde oynayan çok iyi oyuncularımız var" ifadesini kullandı. Lucas Paqueta geçtiğimiz sezon Lyon formasıyla çıktığı 45 maçta 11 gol atarken 7 de asist yaptı. Katalan devi Barça ile olan kontratı 2023'te sona erecek Depay'ın bu yaz takımdan ayrılması gündemde. Hollandalı oyuncuyla özellikle Tottenham ve eski takımı United'ın ilgilendiği iddia edilirken İtalya'dan Juventus da devreye girdi. Mundo Deportivo'ya göre Juve, Depay transferi için oldukça istekli durumda. Nitekim İtalyan ekibinin temsilcileri Depay'ın transfer durumuna ilişkin bilgi almak adına bir görüşme gerçekleştirmeyi planladı. Barça'nın Depay için 20 milyon euro düzeyinde bir bonservis talep ettiği aktarılmakta. Yaptığı transferlerle yeni sezona iddialı girmeye hazırlanan Arsenal çalışmalarına devam etmekte. Premier Lig ekibi PSV'nin yıldızı Gakpo ile ilgileniyor. Hollanda basına göre Arsenal, Gakpo'yu kadrosuna katmak adına bir teklif sunmaya hazırlanmakta. 23 yaşındaki oyuncunun PSV ile olan kontratı 2026 yılında bitecek. Hollandalı yıldız için PSV'nin 45 milyon euro düzeyinde bir bonservis talep etmesi bekleniyor. Gakpo geçtiğimiz sezon PSV ile çıktığı 46 maçta 21 gol atarken 15 asist yapmıştı. Eski Premier Lig forveti Gabriel Agbonlahor, Cristiano Ronaldo'nun Jürgen Klopp'un ekibinin Portekizli yıldıza sözleşme teklif etmesi durumunda Manchester United'ın rakibi Liverpool'a katılma olasılığını geri çevirmeyeceğine inanmakta. Ronaldo kısa süre önce United'dan ayrılmak için izin istedi. Öyle ki Kırmızı Şeytanlar gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayamayacak. Gabriel Talksport'a verdiği demeçte Ronaldo yapabilseydi bu yaz Liverpool'a katılırdı. Manchester United'ın büyük rakibi ama mesele Ronaldo. Şampiyonlar Ligi'nde oynayabileceği her yere gidecek, rekorunu arttıracak ve şampiyonluklar kazanacak. Ronaldo'nun United, Real veya Juventus'a herhangi bir bağlılığı olduğunu düşünmüyorum. Ronaldo sezon öncesi kamp için takımla birlikte seyahat etmedi ve kulüple bir toplantı yaptı. Bildirildiğine göre ayrılmak istedi. Atletico Bayern ve Sporting Lisbon 2022-23 sezon öncesinde 37 yaşındaki yıldızı transfer etmek için potansiyel adaylar olarak ortaya çıktı. Ancak United'ın yeni menajeri Ten Hag, Ronaldo'nun planlarının bir parçası olduğunu açıkça belirtti ve Portekizli milli oyuncunun satılık olmadığını vurguladı. Ten Hag bu ayın başlarında gazetecilere verdiği demeçte, "Cristiano planlarımız arasında ve bu kadar. Onunla çalışmayı dört gözle bekliyorum. Söylentileri okudum ama diyorum ki Cristiano satılık değil, planlarımız arasında ve birlikte başarı istiyoruz. Bu konu ortaya çıkmadan önce onunla konuştum ve iyi bir konuşma yaptım. Konuşulan şeyler Cristiano ile benim aramda. Teyit edebileceğim şey birlikte gerçekten iyi bir sohbet yaptığımız ifadesinde bulundu. Paulo Dybala, Serie A kulübü Roma'ya transfer olduktan sonraki ilk gününde Ronaldo'nun forma satış rekorunu kırdı. Portekizli süperstarın 2018'de Juve'ye imza attığında elde ettiği sayılar, geçen hafta Roma'nın transferini tamamlayan Dybala'nın forma satış sayılarından daha düşük. Corriere dello Sport'a göre Roma'nın çeşitli kulüp mağazaları, arkasında Arjantinli forvetin adının yazılı olduğu yeni formayı almaya çalışan hayranlarla dolup taşmakta. Bir çalışan, bu sabahtan beri bir an durmadık. Dybala formaları basmaktan başka bir şey yapmadık dedi. Kulübün web sitesinde hikaye aynıydı. Taraftarlar Arjantin Yıldız'ın formasını almak için online satış mağazasına akın etti. Fenerbahçe'den ayrılarak Bundesliga ekiplerinden Stuttgart'a transfer olan Ömer Faruk Beyaz'ın yeni takımı belli oluyor. Ömer Faruk Beyaz, Bundesliga 2. Lig ekiplerinden FC Magdeburg'a kiralık olarak gitmek üzere. Takımıyla ligde 4 ve Almanya Kupası'nda bir maçta görev yapabilen Ömer Faruk Beyaz sadece 79 dakika görev yaptı. Bedelsiz olarak Alman ekibi Stuttgart'a transfer olan 18 yaşındaki oyuncu bu sezon sadece 5 resmi maçta 79 dakika oynadı. Ömer Faruk 22 Ocak'ta oynanan ve 5 dakika görev aldığı Freiburg maçından bu yana forma yüzü göremedi. Fenerbahçe'de o dönem sportif direktör olarak görev alan Emre Belözoğlu, Ömer Faruk Beyaz hakkında Fenerbahçe'nin kendisine verdiği mukavelenin bence bir örneği yok. Fenerbahçe'nin haklarını göz önüne aldığımızda gözümüz kimseyi görmez ifadesini kullanmıştı. Galatasaray'ın istediği Ali Akman için Frankfurt'un koydurmak istediği maç şartı transferin önüne geçti. Kasımpaşa ile oynanan hazırlık maçında oyuna girdikten 5 dakika sonra galibiyet golünü atan yeni transfer Seferovic'in yedeği olarak yerli statüsündeki Ali Akman'ı düşünen teknik direktör Buruk'un genç ismin kamp çalışmalarına katılmasını beklediği kaydedildi. Frankfurt 2 sezon önce Bursa'dan ayrılan 21 yaşındaki forveti bedelsiz olarak takımına katmış, ve geçen yıl Nijmegen'e kiralık olarak göndermişti. Florya'da aktif olarak görev alan eski oyuncu Ayhan Akman'ın yeğeni olan genç yeteneğin de parçalı formayı giymek istediği bildirildi. Ancak Ali Akman geçen yıl Hollanda Ligi'nde Nijmegen'le 21 kez ilk 11'de sahaya çıkarken toplam 32 maçta forma giyip 6 gol attı. Bu doğrultuda düşünen Alman ekibi Frankfurt'un Galatasaray'da oyuncusunun sürekli yedek olabileceğinden endişe ettiği öğrenildi. Galatasaray'ın resmi olarak kiralık teklifinde bulunduğu genç forvet için karar aşamasında olan Frankfurt'un en az 25 maçta oyuncusunun forma giymesi için Galatasaray'a şart koştuğu öğrenildi. Bu sezon Avrupa'da olmayacak olan Galatasaray'ın bu şartı kabul edip etmeyeceği konusunda son kararı Okan Hoca'nın vereceği ifade edildi. 3-0 kaybettiği Wolverhampton maçında iyi sinyaller vermeyen Beşiktaş'ta teknik direktör İsmail, stoper transferinin mutlaka yapılmasını istiyor. Beşiktaş yönetimi adayları belirlerken Meksika ekibi Club Tijuana forması giyen Victor Guzman ön plana çıktı. Kartal stoperde rotasını sürpriz bir şekilde Meksika'ya çevirdi. Yönetim Tijuana forması giyen Guzman'ın transferi için pazarlıklara başladı. Alınan bilgilere göre siyah beyazlar şu anda hem 20 yaşındaki stoper hem de kulübüyle görüşmelerine devam etmekte. Geçtiğimiz sezon takımıyla 24 maçta oynayan Guzman 1900 dakika sahada kaldı. Bu sezonsa 2 maçta görev yapan genç defans performansıyla çok sayıda Avrupa kulübünün dikkatini çeken bir isim. Beşiktaş yönetimi bu sebeple elini çabuk tutarak Meksikalı yıldızı takımına katmak için uğraş vermekte. Sağ stoper arayışlarına tam gaz devam eden Trabzon'da görüşmelere başlanan son isim Valencia'dan Mouctar Diakhaby oldu. Sözleşmesinin son yılına giren Gineli stoper için Bordo Maviler İngiltere'de yaşayan Rus menajeri Vadim Vasilyev'le temas kurdu. Oyuncunun şartları öğrenildi. Valencia'nın oyuncuyla ilgili fikirleri soruldu. Valencia'nın sözleşme yenileme için herhangi bir hamle yapmadığını öğrenen Rus menajer, Trabzon tarafına doğru bir teklifle gelmeniz durumunda Valencia hayır demeyecektir mesajını gönderdi. Trabzon cephesi ise İspanyol basınını izledi. Valencia'nın 10 milyon euro civarında bir rakamla Diakhaby'yi bırakma niyetinde olduğunu belirledi. Trabzon stoper için böyle bir rakam vermeye niyeti yok. Ancak İspanya piyasasını yakından takip eden Türk menajerler Valencia'nın çok daha altına bir rakama 1.92'lik devi alabileceklerini iletti. Beşiktaş Emirhan İlkhan'ın transfer teklifi aldığını doğruladı. Ancak oyuncunun kulüpte kalması yönünde ısrarlı görüşmelerin devam ettiğini belirtti. Rıdvan Yılmaz'ın Rangers'a imza atmasının ardından siyah beyazların bir başka genç yeteneği Emirhan'ı da Torino için takımdan ayrılacağı iddia edildi. Serie A ekibinin genç oyuncu için 4,5 milyon euro serbest kalma bedeli teklif ettiği söylenirken Beşiktaş'tan açıklama geldi. Beşiktaş'tan yapılan resmi açıklamada Emirhan hakkında öne sürülen iddialara yanıt verildi. Yeni sezon öncesi teknik direktörümüzle ilgili yanlı ve art niyetli haberlerin ardından şimdi oyuncumuz Emirhan İlkhan'la ilgili bir açıklama daha yapmak zorunluluğu doğmuştur. Futbolcumuz Emirhan'la ilgili transfer teklifi geldi. Yönetim kurulumuzun futbolcunun takımda kalması yönünde isteği ve tutumu vardır. Oyuncumuzla kulüpte kalması yönünde ısrarlı görüşmelerimiz devam etmektedir. Bundan sonra yapılacak transfer görüşmeleri de bu çerçevede yürütülecektir. Kulübümüz için en doğrusunu yapmak için çalışırken kötü niyetli ve şahsi hesapları olan kişilerin sosyal medyada yaratmaya çalıştığı sözde fırtınaya aklı selim Beşiktaşların itibar etmediğini bilmekteyiz. Kim Min-jae gibi önemli bir stoperini kaybeden Fenerbahçe'de gözler bir anda Attila Szalai'ye çevrildi.
Milliyet Gazetesi'nden Senat Okun haberine göre şu anda Jesus'un vazgeçilmezi konumunda olan Szalai için İtalyan takımlarının takipte olduğu belirtildi. 2025'e kadar Fenerbahçe ile sözleşmesi olan Macar stoperin yakından izlendiği vurgulandı. Ancak yıldız stoper Fenerbahçe'de mutlu. Szalai konusunda Sarı lacivert yönetim bırakmaya sıcak bakmamakta. Zaten resmi bir teklif gelse bile 15 milyon euronun altına bir rakama hiçbir şekilde satılması söz konusu olmayacak. 2020-21 sezon devre arasında Fenerbahçe'ye transfer olan 24 yaşındaki stoper bu zamana kadar 64 resmi maça çıktı. 4 gol atarken 2 de asist yaptı. Bordo Mavilerin yeni yıldız adayı Ahmetcan Kaplan kısa sürede Avrupa takımlarının dikkatini çekti. Geçtiğimiz sezon teknik direktör Avcı'nın A takımda şans verdiği 19 yaşındaki defans forma fırsatını çok iyi kullanırken Süper Lig'de çıktığı 13 maçta beklentileri fazlasıyla karşıladı. Top tekniği, kendine özgüveni ve çabukluğuyla öne çıkan Ahmetcan için Fransız ve Alman kulüplerinin ardından Ajax'da devreye girdi. Hollanda devinin uzun süredir Ahmetcan'ı takip ettiği öğrenilirken önümüzdeki günlerde Trabzon'a teklif gelebilir. Daha önce Lokomotiv Moskova'nın 2,5 milyon euro civarında bir rakamı gözden çıkardığı Ahmetcan için Karadeniz ekibi olumsuz geri dönüş yapmıştı. Trabzon'un bonservisi olarak en az 7-8 milyon euroluk bir beklentisi var. Yeni sezonda Konferans Ligi'nde mücadele edecek olan Konya transferde büyük oynamakta. İtalyan basınından Tutto Mercato, Konya'nın daha önce kariyerinde Milan ve Chelsea gibi devlerde oynayan Pato ile görüştüğünü yazmıştı. Fanatik'in edindiği bilgiye göre görüşmelerde önemli mesafe kat edildi. MLS ekibi Orlando City ile 5 ay sonra sözleşmesi bitecek olan Brezilyalı oyuncu için Konya yoğun mesai içinde. Çizme basını bu haberi Pato Türkiye yolunda, Milan eski yıldızı Konyaspor'la görüşüyor başlığıyla duyururken iddialar yeşil beyazlı futbol severleri fazlasıyla heyecanlandırdı. 32 yaşındaki yıldız bu sezon 20 maça çıkarken 4 gol atıp 3 asist yaptı. Başkan Fatih Özgökçe'nin taraftarı tribüne çekecek bir yıldızı takıma katmayı çok istediği ifade edilirken Pato'nun da Türkiye seçeneğine son derece olumlu yaklaştığı bildirildi. Daha önce kadrosunda Hleb ve Eto gibi dünya ünlü yıldızları bulunduran İç Anadolu ekibi Pato'yu renklerine bağlamak için adeta seferberlik ilan etmiş durumda.